Amerika Birleşik Devletleri'ni yasa boğan katliamın ardından ateşin düştüğü yerde Connecticut eyaletinin Newtown kasabasında bulunan St. Rose of Lima Kilisesi'nde 27 kişinin anısına bir ayin düzenlendi. Törene katılanlar ellerinde mumlar, gözlerinde yaşlarla kaybettikleri sevdikleri için dualar etti.
Their friends and their schoolmates and not have to go back to school tomorrow, be with them.
Kasabadaki dükkanlarında camlarına saldırıdan duyulan üzüntünün belirtildiği yazılar asıldığı ve çoğunun işbaşı yapmadığı bildirildi. Euronews'ta ateşin düştüğü yerde.
After one of the most horrifying days in recent US history, the night has finally taken hold of this small community.
Amerika son yıllardaki tarihinin en korkunç günlerinden birine tanık oldu. Korkunç gün sona erdi.
Tomorrow, when the country awakes, the same old demons that keep haunting America will be back.
Fakat yarın sabah Amerika'yı esir alan bu korku herkesle birlikte uyanacak.
Stefan Grobe, Euronews, Sandy Hook, Connecticut.